Bir daha başladın değil mi?
Gece. Evet. Devam ediyoruz.
Bugün kaç kişi aradı seni? Bir tahminin var mı? Bir kayıt tutuyor musun?
Kayıt tutmuyoruz ama 50'nin üzerindedir.
Ya, 50 çok yüksek bir sayı değil. Az bir sayı. Telefon numaranızı bilen kişi sayısı mı az? Telefonunuzu bilenler mi az?
Kısa hem Yemek Sepeti'nden geliyor hem WhatsApp grubundan geliyor telefon.
Sipariş mi?
Evet.
Aha.
Telefonlarla geliyor genelde ya.
Bugün kaç olmuştur?
Bugün bayağı bir uçtu ya.
Telefonla tahminen ne kadar olmuştur?
Telefon hiç susmuyor ya. Tahmin bilmiyorum ama 100'e yakın falan var yani.
Öyle mi? Götürebiliyor musunuz?
Tabii tabii götürüyor.
Tabii tabii.
Kaç aracın çalışıyor bugün?
4 tane.
4 tane aracın çalışıyor. Tamam.
Başkanım bak şurada canlı öyle ona hemen bak aradı şimdi.
Aha. Evet. Tamam.
Efendim Kamil Usta.
Sen dolaşmıyor musun evden ekmek çıkartmaya?
Dolaşıyorum.
Abi neredesin?
Aramadın ki.
Ne bileyim şimdi haberleri seyrediyor da bakıyorum millet oradan oraya ekmek taşıyorsun.
Ha söyle, bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, teşekkür ederim, şu anda yok.
Tamam. Olursa haberim olsun.
Evet. Evet.
Tamam.
İhbar tam yerinde değil.
Evet.
Şöyle şimdi Kartal'da yaklaşık 70'in üzerinde fırın var, onlu mamuller var. Yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi sizin her birinizin telefonlarını paylaştık sosyal medyadan. O yüzden bir arkadaş mutlaka telefon başında görevli olmalı.
Tabii tabii öyle.
WhatsApp grubunu takip ediyorsun.
Evet.
Tamam. Çünkü bize gelen bütün aramaları biz WhatsApp grubunda sizle paylaşıyoruz. 20 mahallede belirlediğimiz her mahalle 3 fırın düşüyor çünkü. Hemen hemen 3, bazı mahalleye 4 fırın düşüyor. Oradaki arkadaşlara, WhatsApp grubunun başındaki arkadaşlarla paylaşıyoruz. Sizin de hızlı bir servisle oraya götürmenizi bekliyoruz. Yani Allah yardımcımız olsun. Zor. Geceden beri çalışıyorsunuz. Ben gece de çıktım dışarıya. Ama bir şekilde de evde ekmek bekleyenler var. Tabii insanlara da çağrıda bulunuyoruz, komşularımıza. Biraz daha sabırlı ve idareci olmaları konusunda onlardan da ricada bulunuyoruz. Ama bu süreci beraber atlatacağız.
Bugün ticari düşünmüyoruz başkanım. Bugün hizmet eksiksiz tam kadro devam ediyoruz.
Aynen. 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 Aha, aynen öyle yapalım.
Zaten sorun olmuyor ya. Sonuçta arayan kişiler diyor ki ekmeğiniz gelsin de siz de yani yavaş gelin, acele gelmeyin.
Zaten ben de aynı çağrıyı yaptım. Yani aksama olabilir, eksiklik olabilir ama 7/24 bir şekilde ekmek ulaşır, ekmeği ulaştıracağız diye söyledik. Sizin de bu gayretiniz ortada. Ben teşekkür ediyorum size.
Sağ olun.
Ama şunu rica edeyim, telefon duyarlılığınız daha üst seviyede olsun, olur mu?
Tamam.
Çünkü sizin sabit numaranızı paylaştık. Bize verdiğiniz ya sabit ya cep, hangi numaranızı bize verdiyseniz paylaştık. Yaklaşık 70 tane fırınımızın. Oradaki organizasyon daha iyi olursa umarım yarın daha iyisini beceririz. Dolayısıyla evinde oturan komşularımız da ekmeksiz kalmazlar. Ben size güvenerek iddialı konuşuyorum yani. Ekmeksiz kimse, Kartal'da ekmeksiz hiçbir komşumuz kalmayacak.
Güvenebilirsiniz. Evet.
Tamam. Peki. Size kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Hadi elinize kolunuza sağlık. Hadi iyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin. Ben